Balıklı Rum Hastanesi'nde 112 milyon TL'lik reçete vurgunu, profesör dahil 7 kişi gözaltında. İstanbul'daki Balıklı Rum Hastanesi'nde çocuk psikiyatrisi bölümünde yürütülen usulsüz reçete soruşturmasında aralarında profesör ve eczacıların da bulunduğu 7 şüpheli gözaltına alındı. İddiaya göre 2017-2021 yılları arasında hastane ve kurum medula sistemine kayıt yapılmadan bazı hastalar muayene edilmiş gibi gösterildi. Bir kısmı kırmızı ve yeşil reçeteye tabi ilaçlar olmak üzere çok sayıda sahte reçete düzenlendi. Bu reçeteler Sosyal Güvenlik Kurumu'na fatura edildi. Soruşturma kapsamında Profesör Doktor AE, Tıbbi Sekreter NÖ, Eczacılar YE ve AH, Eczane çalışanı RÇ, ilaç mümessili CK ve EÇ hakkında 21 Kasım 2025 tarihinde arama, yakalama ve gözaltı talimatı verildi. Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamada SGK'nın provizyon vermediği hastalar adına, özel klinikte takip edilen ve hastaneye hiç gitmeyen kişiler adına, kontrol süresi geçmiş hastalar adına ve hastanede başka branşlarda kaydı olup çocuk psikiyatri bölümünde kaydı bulunmayan hastalar adına usulsüz protokol numaraları üretildiği belirtildi. Bu yöntemle düzenlenen reçetelerin kuruma fatura edilmesi sonucu suç tarihi itibariyle Sosyal Güvenlik Kurumu'nun 112 milyon lira zarara uğratıldığı ifade edildi. Ayrıca temin edilen ilaçların bir kısmının kimliği belirsiz yabancı uyruklu kişilere satıldığı ve bu yolla maddi menfaat elde edildiği de soruşturma dosyasına yansıdı. Soruşturma Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığınca çok yönlü olarak sürdürülüyor.